Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi.
Hep benden gel sen sen sen.
Hah, tamam. Tamam. Bu şekilde hazırlıyorum bunun şeyini. Yani mevsimine göre artık ne bulursak bu. Bunu da bu şekilde içiriyorum. Hı. Ha bebeğim. Sevgim çok büyük. Onun için yaşıyorum. Dünyanın hiç bir servetinde, bir kuruşunda gözüm yok. Benim hayatım ona endekslenmiş. Elimden geldiği kadar ona iyi bakmaya çalışıyorum. Onu gerçekten çok seviyorum ya. Ben ona çok bağımlıyım. Hiçbir fedakarlıktan kaçınmam eşim için. Banyosunu da yaptırırım, yemeğini de yediririm. Altını da temizlerim. Benim için hiç problem yok. Ben severek yapıyorum ya. Onu gerçekten isteyerek yapıyorum. Ne sesim yükselmiştir, ne alnım kırışmıştır. Ben dünyanın en güzel işini yapıyorum sanki. Benim için yaşam kaynağı o ya. O yoksa ben bu dünyayı istemem. Hastalandıktan sonra çok daha düşkün oldum ona. Ve konuşamıyor ama biz vücut diliyle, bakışmakla birbirimize yetiyoruz ya. Çok mutlu oluyorum. Bir bakışları vardır onun. Hala on yedi yaşında, on sekiz yaşında gibi bakar. Gözlerin içine içine bakar ya. Toplum içinde falan öperim bebek gibi bunu. Ama bir insanlar yadırgamış. Bu bildiğin benim eşim değil ki kardeşim şu anda. Bu benim çocuğum ya. Sayın Belediye Başkanım köye geldi. Rica ettim. Geldi, eşimi gördü. Çok değerli bir insan. Çok hassas bir insan. En kısa zamanda çözüm üretti. Şu anda çok teşekkür ederim kendisine de. Yani şu anda rahatız biz. Yollarımız iyi. Yürütüyorum istediğim gibi.